Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Merhaba. Tekrar yeni bir vlogla, yeni bir yayınla birlikteyiz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün de başladık tekrar. Biraz hava kapalı gibi duruyor ama sıcak yani, artık yaz sıcakları geldi. Ne yapacağız? Tünaydın dedim tabii ki. Neden? 12 gibi kalktım, Kur'an'ımı okudum, namazımı kıldım. Şimdi ne sırada? Evin günlük süpürmesi var, süpürülmesi var. Sonra da dünden etim vardı. Et kızartacağım bugün. Biraz yanına pilav, patates püresi, Mert'in sevdiği mısır salatasından yapacağım. Bugünü de öyle bitireceğiz inşallah. Bugünkü iftarımızı da böyle açarız. Bir de tatlı olarak magnolia yapmak istiyorum. Aklımda krema almıştım. Onu yapayım bugün. Sütüm de var. Öyle. İnşallah bugün de sizler gibi benim de inşallah güzel, keyifle geçer ve iftarımızı yine iftara kadar yine birlikteyiz. Bugün her günkü olduğu gibi yine birlikteyiz inşallah. Hayat ne kadar çabucak geçiyor. Hızlı, çok hızlı akıyor. Evet Pamuk, öyle değil mi tatlım? O da bana cevap veriyor. Ben buradan konuşuyorum ya. Ben buraya gelene kadar yalnız kalıyor. Bazen bağırıyor, çağırıyor. Neredesiniz, gelin diyor ama anca geldik biz de. <laughs> O zaman gün başlasın. Günlük süpürmemi yaptım. Şimdi sıra ne de? Bugün evdeyim madem ki dışarıya çıkmıyorum. O zaman bununla şöyle güzel bir her yerin tozunu alalım. Haydi alalım o zaman.
Ve banyoma geldim şimdi. Temizlik bitti. Şu kurutucudan kurutulanları alayım. Sonra çamaşır makinesindeki tekrar kurutucuya aktarayım ki çamaşır devam ediyor. Çamaşır bitmiyor biliyorsunuz. Şöyle seleme aktarıyorum. Şöyle seleme aktarıyorum. Buradan alıp. Ben kurutucudan çok memnunum. Kesinlikle herkese de tavsiye ederim. Kesinlikle. Yani herkesin bir evde kurutucu olmalı bence. Kesinlikle o kadar toz çıkıyor ki o tozları da size göstereceğim şimdi. Çok memnunum yani ben. Çalışırken almıştım. Çalışırken de 600 milyona mı ne öyle bir şey almıştım yani. Bakın şimdi. Kurutucunun bir de bu kuruttuklarının tozları, bütün pislikleri, tozları hepsini çeken bir haznesi var. Şimdi size o hazneden çıkan tozları göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani siz normalde çamaşırlarınızı yıkadıktan sonra asıyorsunuz ya, işte bu şekilde asıyorsunuz yani. O yüzden her eve bir kurutucu lazım. Yani ben o yüzden size bunu göstermek istedim. Yoksa böyle şeyleri kesinlikle göstermek istemem. Neyse ben bunu böyle güzelce temizleyeyim. Sonra da tekrar kurutucuya aktarırız. Haznemi temizledim, geldim. Sonra da buradaki birkaç tane ufak tefek tozları da alıyorum ki birikmesinler diye. Çöp kovama atalım ve şimdi bunu yerleştiriyorum. İşlem tamam. Bir de burada da kapağın altında da olabiliyor tüyler. O tüyleri de almamız lazım ki makinamız ileriki dönemlerde daha rahat ve güzel kullanalım yani. Temiz, ne kadar temiz tutarsak o kadar iyi. Şimdi burayı temizledikten sonra şimdi de çamaşır makinamızı, bakın benim ikisi altlı üstü böyle. Şöyle yani. Yani ikisini zaten kurdukları zaman da bu şekilde kuruyorlar. Onu da göstereyim dedim. Şöyle yapayım size. Evet. Şimdi bunları böyle aktarıyoruz. Ama şunu alalım.
Ben devam edeyim. Görüşürüz. Ve aktardım. Şimdi ne yapıyoruz? Çalıştıralım kurutucu makinamızı. Ben ekstra kuruda kullanıyorum. Hepsi özellikleri de var. Dolap kuruluğu var, pamuklu olanlar var. Ama ben ekstra kuruyu kullanıyorum. Ve sadece başla tuşuna basıyoruz. Haydi basalım. Ve çalışmaya başladı. Ve beni bekleyen ne var? Bakın. Tabii ki ütü. Kurutucudan da çıksa ben yine ütülüyorum. Ütülemeden asla koymuyorum. Bu da bir alışkanlık. Çoğu ütülemeden de koyuyormuş ama maalesef ben ütüleyip öyle koyuyorum. Yani Seda yine işler bekliyor. O zaman saçım da başım dağıldı, kusura bakmayın. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ütüm var. Tatlı da yapmak istiyorum. Ben biraz bir düşüneyim. Karar verdiğimde sonra tekrar bir aradayız. Ah, şöyle oturdum arkadaşlar. Yorulmuşum. Oh. Böyle niyetliyken de iş yapınca böyle yoruluyorsun ve hararet basıyor. Bir de sıcaklar da var. Bütün her yerin, odanın her yeri açık. Artık yaz geldiyse benim evim hamam yani, anlayacağınız. Şimdi ütümü şimdi yapmayacağım. Ona karar verdim. Çünkü benim arka odalarıma güneş anca vurmaya başladı. Orası şu anda çok sıcak. Onu serinlikte yapacağım inşallah. En iyisi bir tatlımı yapayım ki akşama hazır olsun diyorum. Siz neler yaptınız? Sizin nasıl gidiyor? Bugün hafta sonu malum yasaklı bölgelerimiz var. Biz yasaklı değiliz. Bizim yasaklarımız kalktı. Ama ben hafta içi hep dışarıda olduğum için hep bu hafta sonunda evdeyim yani. Çıkmayı düşünmüyorum. Zaten bugün de çıkmadım. Pideyi de Özkan alır bugün. Yoruldum zaten. Bakalım. Dün de Mine'nin astroloji diye bir sayfası var Instagram'da. Onu dinledim. Gerçekten de bazen astrologları da dinlemek lazım. Tabii ki önce Rabbimiz, bütün kaderi, bütün yolu gösteren Rabbimizdir tabii ki. Ama Temmuz'un 20'sine kadar çok dikkatli olmamız gerektiğini, tedbir, mesafe, İç içe vıcık vıcık olmamamızı ve özellikle Kasım'a kadar sonbaharda da tekrar bir ikinci dalga gelecekmiş bu virüsün, koronanın ikinci dalgası. Hatta sonbaharda tekrar okullar bile tekrar kapanabilirmiş. Ölümler artabilirmiş. Lütfen dikkat edelim. Vıcık vıcık her yere iç içe bir arada bulunmayalım. Özellikle bu bayramda lütfen evlerimizde oturalım. Ramazan'da ben görüyorum hala birbirlerini çağırıp yemek sunan insanlar var. Ben yapmıyorum. Çünkü bu seneyi de böyle atlatacağız. Çünkü hastalık var yani sonuçta salgın bir hastalık var. O yüzden de buradan da sizinle de paylaşmak istedim. Dikkat edelim. Sağlık her şeyden önemli. Çünkü Rabbimiz bize bir can verdiyse bunun kıymetini bilelim. Öyle değil mi? Öyle. Az önce Özkan ne dedin sen? İşten geldi Özkan. Her şey sağlam.
Hafta sonu mezeler sağlam dedim.
Hafta sonu dedi.
Güzel şeyler.
Başka?
Et de var galiba. Akşam.
Ama ne içeceğiz? Schweppes.
Şu hepsi limon içeceğiz.
Tabii ki Schweppes limon içeceğiz.
Ne içeceğiz ya?
Ramazandayız. Evet, şimdi ben mutfağa girdim arkadaşlar. Magnolia yapacağımı demiştim. Malzemelerimi de buraya koydum. Süt, 3 kaşık buğday nişastası, 3 kaşık un, 1 su bardağı şeker, vanilya, krema ve bunların hepsi piştikten sonra da kremayı ekleyeceğiz. O zaman hadi birlikte yapalım.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-N to the easy E-N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the more times I've been severed. I'm raising the bar. You can go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome to go. Yeah. Y'all were just leaving. I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem. Come back, ain't what you call that add-on. Got anthems and bands with masters getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. One more time. This is forever. Remember the legend, he never gonna die. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead, dead, dead than alive. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Live. Just making sure that you know why. Because this is forever. Uh-huh.
And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say, you know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything, not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the NDA. Woo! This is the brand new. This is the brand new. Nothing you can do, nothing you can do. And there ain't no thing that you'll be taking from me. Man, that came from nothing, made it something. Name is buzzing. Call me Ryan Gosling. Hey, gon' know that they gonna love me more when I'm gone or retire the throne. But the kind of things that I'm on got me feeling like a god, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive. Dead, dead, dead than alive. Yeah. I ain't bigger dead than alive. Bigger dead than alive. Live. Making sure that you know why, because this is Uh-huh. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. Legacy, this is forever. Really, I never been better. The legacy live on forever. Yeah, remember the legend and know that he never surrendered, because this is forever. Uh-huh. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever.
Evet, muhallebim hazır. Güzel de çırptım. Sizlerle birlikte çırpmak istemedim çünkü bayağı bir gürültü yapıyor. Ben böyle şöyle kakaolu bisküvi kullandım. Onları da güzelce böyle parçaladım. O da hazır. Bu muhallebiyi her türlü pastanıza rahatlıkla kullanabilirsiniz. O kadar güzel bir kıvamı oluyor ki keklerin aralarına, istediğiniz her türlü her şeyin arasına bu muhallebiyi ben kullanıyorsam siz de kullanabilirsiniz. Ben şimdi kulplara birkaç tane sizinle birlikte yapalım. Sonra ben devam edeceğim. O zaman gelin birlikte kulplara birkaç tane yapalım. Şöyle muzlarımı da doğradım. Ben muz koyacağım arasına. Çoğunluk herkes dibine bisküviden koyuyor. Ben de biraz koyayım. Bu sefer ben de öyle yapayım. Bir de buna yapalım. Evet. Şimdi kremamızı dökeceğiz.
Dolayısıyla özellikle kullanmasının zamanla yararını da görecektir. Ama yine söyleyelim, %7 20 ya da 30 oranında propolis içeren bir formülden kullanması lazım.
Yoğun
Yine günde 40-50 damla kullanması lazım.
Buna da koyalım.
Yoğurda karıştırarak
Sonra tekrar biraz bisküvi dökeceğiz arasına.
Birazcık daha oranı yüksek yapabilirsiniz dedi Aslı Hanım. Bak yine annelerin derdi. 16 yaşında oğlum yemek yemiyor. Günde sadece bir sefer yemek yiyor.
Ben bir kaşık alıp geliyorum.
Sağlıklı hastalanıyor demiş. Mehmet Öztürk yazmış bize. Mehmet Hanım'ın size de sevgilerimizi gönderelim.
Şimdi tekrar bisküvimizden koyuyoruz.
16 yaşında artık. Niye yemiyorsun değil mi yani?
Evet, yani bazen bazı bünyeler şey oluyor.
Şöyle.
Bazen hani çok eğer sağlıklıysa, hastalanmıyorsa zayıf olmasına endişe etmemek lazım.
Şimdi buna da koyalım.
Ama sık hastalanıyorsa müdahale etmek lazım. Muhtemelen vitamin mineral eksiklikleri de olabilir.
Şimdi de meyvelerimizi koyalım.
O yüzden ben hem arı sütü hem polen hem de propolisi birlikte vermesini önereceğim.
Ben muzu çok seviyorum. Muz
Zor yemek yiyen bir çocuk olduğu için muhtemelen bu ürünleri de zor kabul edecektir.
çok faydalı bir meyve. Çocuklarınıza, yetişkinler hepimiz tüketmemiz gerekiyor.
Sevdiği bir gıdaya karıştırsın. Propolisi yine yoğun bir formülden versin.
Şunu da koyalım.
En azından bir süre bağışıklığı toparlanana kadar.
%20, %30 gibi.
Evet. Yani bir 3 ile 6 ay yoğun formülden sonra daha az yoğun olan formüle geçebilir.
Evet, sonra tekrar üstüne krema.
Yani %10'luk 15'e geçebilir. Ama toparlanana kadar ve hastalanma sıklığı azalana kadar yoğun formülden, propolisten günde yine bir 30-40 damla verelim.
Evet, bu kadar.
Ayrıca arı sütü ham ballı bir karışımdan birkaç kaşığı verelim.
Bu bardağımız hazır. Şimdi bunun üstüne de kremamızı dökelim.
Polenden de günde bir kaşık kadar, günde 3-4 tatlı kaşığı en azından yedirelim.
Bayağı 3-4 tatlı kaşığı iştahı açmak.
Tabii. Evet. Çünkü 16 yaşında artık yetişkin gibi, erkek de vücudun ihtiyaçları fazladır. Eksiklikleri giderirse, vücudundaki vitamin mineral eksiklikleri, propolis arı sütü bağışıklığını toparlayacak.
Evet, bu da hazır. Şimdi üzerine tekrar biraz yine,
Dolayısıyla ikisi bir arada 3 ila 6 ay gerçekten hem iştahını düzeltir, beyinleri de kendisi iletebilir.
şimdi bunun üzerine de tekrar bisküvimizden koyuyoruz.
Yine bana yazarsa sorar çeşidini. Günde 10 damla kadar sevdiği bir gıdayla karıştırarak verebiliriz.
Şöyle hafif. Çok fazla bulamayalım çünkü arasında da var, boğmasın.
Sabah akşam bir formül yeterli olacaktır.
Ve bu hazır. Ben de şöyle bir tane muz koyayım.
%10'luk çünkü daha bebek.
Evet, bu hazır.
Ama dediğim gibi ama üzerine ilaçlardan ve beslenmekten
Benim yine tabii ki tripodum düştü. Ve ta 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 tam. Magnolyalarım hazır. Çok şükür bitti, tamamladım. Biraz soğumalarını bekliyorum. Sonra tabii ki buzdolabına koyacağım. Saat de 4'ü 20 geçiyor. Çorbam var. Pilavı yapacağım sadece. Sonra da iftara doğru da etlerimi kızartacağım inşallah. Bir de ne yapacaktık? Mısırlı turşulu salata yapacağım Mert'in istediğinden. Şimdilik biraz dinlenmece, şekerleme yapalım o zaman. Ben biraz dinleneyim. Görüşürüz.
Bakın kim gelmiş buraya. Pamuk gelmiş. Gel. Gel. Gel benim tatlı kuşum. Siz de bakın Pamuk'a, bugün göstermemiştim pek. Hoş geldin tatlı kuşum. Annecik dinlenirken hep anneciğin yanına mı geliyorsun sen? Anneciğim yanına mı geliyorsun sen? Tatlı kuşum, tatlı kuşum, cici kuşum, pıcı pıcı kuşum, aşkım, aşkım, cici kuş, cici kuş, şımardı, şımardı. Şımardı benim tatlı kuşum. Siz ne yapıyorsunuz? Ben dinleniyorum. Dinlenirken de Pamuk beni hiç rahat bırakmıyor. Hiç rahat bırakmıyor beni. Şımarık Pamuk, şımarık Pamuk, cicik Pamuk, aşkım. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Neyse biz Pamuk'la oynayalım. Görüşürüz inşallah. Merhaba. Ben mutfağa girdim, televizyonumu açtım ama buraya oturun, ne zaman otursam yorgunluğumu o zaman anlıyorum. Pilavımı yaptım. Onları daha sonra göstereceğim. Salatam burada. Bakar mısınız? Hazır. Püreyi de yapıyorum şimdi. Püreyi de birlikte yapalım. Onu da haşladım. Hadi gelin birlikte yapalım. Patateslerimi böyle haşladım ben. Küp küp böyle doğrayıp. Şimdi tereyağı aktarıyorum içine. Şöyle güzelce. Evet. Ve üzerine de süt dökelim. İyi ki de bu sütü kullanmamışım. Yoksa sütüm yoktu. Patates püresini nasıl yapardım bilmiyorum. Ve bu da böyle hazır. Şimdi tuz ve karabiber. Tuzumuzu da dökelim. Ve püremiz çırpılmaya hazır. Haydi bakalım. Blenderımı aldım. Şimdi bunu böyle çok güzel şöyle bir ezelim. Püreyi ben etlerin yanında çok tercih ediyorum. Çünkü etlerin yanında en ideali tabii ki püre. Ve biz de çok seviyoruz. Bakar mısınız? Bakın çok da pratik, hemen tereyağım da eriyor. Ben devam edeyim. Nedense bu tripodum, kızıyorum sana tripod. Hep telefonlarımı atıyorsun yere. Şuradaki şu siyah lastik kaydığı zaman burası tutmuyor doğal olarak. Bu siyah lastik de engelliyor. Seni gidi seni. Evet, pürem bitti. Pürem de hazır. Salatam hazır. Pilavımı da saat 7.30'da kapatacağım inşallah. Çorbam burada. Çorbacığım da burada. Şimdi bir neyim kaldı? Turşulu salatamı da yaptım. Bir etim kaldı. Eti de 7.30'da mühürlemeye başlarız birlikte.
Saat 8'e 10 var. Pirzolalarımı böyle döküm tavaya koydum. Üzerine ne yapıyorum? Zerdeçallarımı döküyorum. Zerdeçal çok önemli etlerde. Şimdi karabiber dökelim. İlk önce mühürlüyorum böyle. Her iki tarafını da bu şekilde mühürleyeceğim. Bakın mühürleme işleminden sonra etlerim bu kıvama geliyor. Bu döküm tava ızgarada da çok güzel pişiyor etler. Tavsiye ederim. Etlerim pişti. Çok kısık ateşte tutuyorum ki soğumasınlar diye. Hazırladıktan sonra da sizinle paylaşacağım tekrar. Sunum tabaklarımı hazırladım. Patates pürem, yoğurtlu salatam. Herkese buradan iyi iftarlar diliyorum. Çok şükür çayımı ve tatlımı aldım. Namazımı kıldım, süpürdüm, o suplalarımı yıkadım. Demir döküm tavamı yıkadım. Bakın. Hepsini de buraya koydum. Şimdi dinlenme ve çay zamanı. Sizler ne yaptınız? Nasıl geçti gününüz? Çayınızı içtiniz mi? Ben daha anca başlıyorum çayımı içmeye. O zaman çayımı içeyim ben. Evet, saat 11'e 10 var. Ben namazımı, bütün tüm ibadetlerim bitti. Binlerce şükürler olsun diliyorum. Çayıma ve şimdi ne zamanı? Çekirdek zamanı. Bir de İlkaycığım aradı. Bugün yaptığım magnolyaları görmüş. Onları yemeye gidiyoruz dedi. Çünkü komşum benim zaten. Yani Zeynep'imden bahsediyorum. O zaman bugünkü vlogu da kapatıyorum artık burada. Benden de bugünlük bu kadar olsun. Tekrar kanalıma abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar yarınki bir vlogla buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.